Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir. Zil kısmını da aktif hale getirerek her örgü video paylaşımımda mutlaka sizlere bildirim gitmesini sağlamış olursunuz ve böylece YouTube kanalımı takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz çok kolay ve bir o kadar da güzel, çok şirin bir bebek bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Yapımı gerçekten çok kolay. Ayakta duruşu da gerçekten çok güzel. Böyle minik minik ayaklara çok yakışacaktır eminim. Evet, bir de böyle manken ayaktan çıkarttım. Bir de bu şekilde görmenizi istedim. Gerçekten yapımı çok kolay ve de çok şirin duran bir bebek patik modeli oldu. Benim yaptığım sayılarda yaparsanız eğer altı aydan bir yaşa kadar bu bebek patiğimizi kullanabilirsiniz. Daha küçük numaralarda yaparsanız daha küçük ayak numaraları için, büyük sayılarda yaparsanız daha büyük ayak numaraları için örebilirsiniz. Gerekli malzemelerim: iğnem var, üç milimetre şişlerim var ve bir adet de patiklik ip kullandım. Şimdi yapımına hep birlikte başlayalım. Öncelikle ilmek atarak başlayacağız. İpimi şöyle uzunca bırakıyorum. İpimi ben boynuma atarak örüyorum. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl örüyorsanız ve ilmek atma şekliniz nasıl ise o şekilde ilmek atarak başlayabilirsiniz. Toplamda elli dört ilmek atalım. Evet, şimdi toplam elli dört tane ilmeğimi şişime attıktan sonra örmeye başlıyorum. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Daha küçük ayak numaraları için yapacaksanız eğer dört ilmek eksik, daha büyük ayak numaraları için dört ilmek fazla arttırarak yapabilirsiniz. Bu şekilde ilmekleri ters olarak örmeye devam edelim. Son bir ilmek kalana kadar gidelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak örüyorum. Her zaman son ilmeği düz, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Burası örgümün arka yüzüydü. Şu an örgümün ön yüzüne geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Diğerlerini ters olarak örmeye devam ediyorum. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturmuş olduk. Bu şekilde ilmekleri ben örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturmuş oluyorum.
Böyle örerek toplamda bakın burada göründüğü gibi on iki diş haroşa sırası örelim. Evet, bakın bu şekilde haroşa sıralarımı tamamladım. Örgünün şu an ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki diş haroşa sırasını ördük. Daha küçük ayak numaraları için yaparken iki sıra eksik yapabilirsiniz. Şimdi buradan sonra artık patiğimin bakın şu kısmını yapacağım. Şöyle buraya ben sekiz ilmek ayırdım. Kenarlara da yirmi üçer ilmek ayırdım. Şimdi yirmi üç tane ilmeği bu şişimize örerek alalım. Evet, şimdi yirmi üç ilmeğim burada. sekiz tane ortada kalacak. yirmi üç tane ilmek de bu tarafta kalacak. Böylece üçe bölmüş olacağız. Şimdi yirmi üç ilmeğimi ördüm. Ortadaki sekiz taneyi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesini ördüm. sekizinciyi örerken yanındakiyle birlikte ters olarak örüyorum. Sonrasında örgümün arka yüzünü çeviriyorum. İlk ilmeği örmeden alıp yine diğerlerini ters olarak örüyorum. Yine örerken sayabilirsiniz. Bakın bu şekilde beş ilmeğim oldu. altı, yedi, sekiz ile dokuzuncuyu yanındakini birlikte ters olarak örüyorum. Ve örgünün ön yüzüne geçiyorum. Ön yüze geçtiğimde ilk ilmeği örmeden alıp yine diğerlerini ters olarak örüyorum. Artık ilmekleri böyle saymanıza da gerek yok. Zaten ayrım yerleri bakın belli oluyor. Yine sekizinci ile buradan bir ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Ve örgünün yine arka yüzüne geçiyorum. Böyle ilmekleri sekiz tane ilmek ortada sabit ilerleyecek. Bakın sekizinci ile yanındakini buradan ikisini bir ters olarak örüyorum. sekiz ilmek sabit gidiyor. İlmekler hep bir buradan bir buradan eksilerek gidiyor. Sonrasında örgünün ön yüzüne geçiyorum. Bu şekilde örmeye devam edelim.
Böyle öreceğiz. on üç ilmek bu tarafta, on üç ilmek bu tarafta, sekiz de ortada olana kadar örmeye devam edelim aynı şekilde. Evet, bakın bu şekilde burada on üç ilmek kaldı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Ortada sekiz ilmeğim ve bu kenarda da yine iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç ilmeğim kaldı. Artık buradan sonra ilmeklerin hepsini örerek ilerleyeceğiz. İlk ilmeği örmeden alalım. Sonrasında böyle örmeye devam edelim. Bu ilmeğimizi de artık tek örüyoruz. Burada böyle bir delikli kısım oluşmasın diye şöyle şuradan bir ilmek alalım. Böyle bu ilmekle bu yanındakini birlikte örelim ki şöyle şu geçiş yerinde bir delikli kısım oluşmasın. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Artık ilmeklerimizi kesme işlemini bitirdik. Sıra sonuna kadar gittim. Şu an elimde otuz dört tane ilmeğim var. otuz dört tane ilmeğimle artık git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. Örgünün arka yüzüne geçelim. Yine aynı şekilde ilmekleri ters olarak örmeye devam edelim. Bakın şu kısma geldiğimizde yine buradan bir ilmek alıp bu ilmekle ikisini birlikte örelim ki şurada bir delikli kısım oluşmasın. Evet, şimdi yine örgümün ön yüzüne geldim. Artık bu sıramızdan sonra toplam sekiz diş haroşa sırası örelim. Sonrasında bakın şu delikli kısımlarını yapacağız. Şuradaki bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuradaki sekiz diş haroşa sırasını örelim. Git gel yaparak sonrasında delikli kısımları oluşturalım. Evet, şimdi sıralarımı tamamladım. Şuradan saydığımda bakın iki, dört, altı, sekiz. sekiz diş haroşa sırası ördüm. Bunu altı, yedi, sekiz, dokuz, on da yapabilirsiniz. Şu yüksekliğin ne kadar olmasını istiyorsanız o size kalmış. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Buradan delikli kısımları oluşturacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir diğerini ters olarak ördüm. Ve şişime ipimi böyle bir doladım bakın. Doladım, ters ördüm. Doluyorum, sıradakini ters örüyorum. Doluyorum, sıradakini ters örüyorum. Böyle ilmek arttırmış oluyoruz. Hem de delikli kısımları oluşturuyoruz. Bir ters, şişime bir doluyorum. Bir ters, şişime bir doluyorum. Bir ters, şişime bir doluyorum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim.
Evet, bakın en son yine bir doluyorum. İki tane ilmeğim kaldı. Birini ters, en sonuncuyu zaten hep düz örüyoruz. Böylece bakın ilmeklerimi ne kadar arttırmış oldum. Şöyle. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arttırdığım ilmekler de dahil hepsini ters olarak örüyorum. Yine ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak öreceğiz ve haroşa sırasını oluşturacağız. Bakın hem şöyle şu delikli kısımlarda oluşmuş oldu. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Sonrasında kaç sıra örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş sıra haroşa sırası örmüşüm. altıncıyı örerken ilmekleri birlikte kapatalım. Evet, şimdi sıralarımı tamamladım. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Delikli kısımlar artma yaptıktan sonra ilmek sayımız böyle yaklaşık iki katına çıkıyor. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş diş haroşa sırası ördüm. Örgümün yani patiğimin ön tarafındayım. Şimdi altıncı sırayı örerken ilmeklerimizi kapatacağız. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe geçirelim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe geçirelim. Yine iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeğimizi diğer şişimize alalım. Tüm ilmekleri aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da ipimi biraz uzun keseceğim. Ve örgümü dikmek için kullanacağım. Bakın şöyle. Bu ilmeğimi de şöyle çekiyorum. Bu şekilde örgüsünü tamamlamış oldum. Evet, ipimi iğneme geçirdim. Şimdi patiğimi şöyle ters çeviriyorum. Böyle ters çevirdiğimde tersinden dikeceğim patiğimi. Şöyle iki ucunu iğneme geçirdim. Sonra ipimi bakın şöyle ipim iğneme bir doladım ki buraya böyle iğnemle bir düğüm atmış oldum. Sonrasında şöyle bakın tek kanatlarından alarak dikiyorum. Bakın şöyle şu iç taraflardan böyle dikerek şu uç kısma kadar gelelim. Evet, patiğimin dikimini de bitirdim. Bakın bu kısmı bu şekilde. Buraya böyle bir bağcık geçirdim. Ben bunu ipin iki ucunu ikiye katladım. İki ucunu tutarak böyle ipimi vurarak yani bükerek yaptım. Böyle zincir şeklinde oluyor. E, bunu yapamam derseniz sadece zincir çekerek de böyle bir kurdale oluşturabilirsiniz. Bunu da bakın şöyle şu delikli kısımlardan geçirerek Böyle bağladığınızda, sıktığınızda bu şekilde olacak zaten. Bebeğinizin ayağına göre böyle hafifçe bu şekilde yapabilirsiniz. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum ve beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.